Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese merhaba. Şimdi bugün aslında gündemde geçen hafta yoğun tartışılan iki konuyu ben de sizlere anlatmaya çalışacağım. Farklı bir pencereden yine olması adına sizler için basit bir Excel hazırladım. Özellikle Ereğli için. Bugünkü konumuz Ereğli, Doğuş Otomotiv ve aslında temettü şirketleri olacak. Ereğli üzerinden bir hesap da yaptım. Umarım temettü yatırımında büyük resmi görmeniz için sizlere faydalı olur. Çünkü 4-5 sefer farklı şekilde hesaplarla temettü portföyü ile ilgili paylaşımlar yapmıştım. Aslında konuya geçmeden önce bildiğiniz gibi bu şekilde borsayı takip ediyorum. Herhalde herkes bu grafiği görmüştür diye düşünüyorum. 5500 seviyelerinden dönüş geldik. Hani ilk olarak düşeni kırdık ama 5500 ve 6000 seviyeleri, özür diliyorum, şuradaki 5800 seviyeleri aşılmalı ki uzun vadeli yükseliş trendimize devam ediyoruz diyebilirim. Yani borsayla ilgili gidişatı şu an bu şekilde takip ediyoruz. Şimdi gelelim geçen haftanın sıcak konularına. Ereğli arkadaşlar yılların herkesin temettü portföyünde bulunan şirketimiz temettü dağıtmama kararı aldı. Tabii ki piyasada biraz üzüntüyle karşılandı diyelim. Videonun sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. Ereğli ile ilgili bir hesap yaptım. Temettü yatırımcılığını sizlere anlatırken de hep 5 yılı gözden çıkarmanız gerektiğini söylüyordum. Biraz 5 yıl üzerinde bir plan yaptım. Lütfen sadece bugünleri düşünerek temettü yatırımına başlamayın. Sadece yatırımcı gözünden düşünmeyin istiyorum. Ben biraz şirket gözünden sizlere her zaman olduğu gibi şirketin faaliyetleri özelinde anlatmaya çalışacağım. Özellikle temettü yatırımcılarının çok dikkatle dinlemesini rica ediyorum. İnancınız kırıldıysa bir de hani bu anlattıklarımı dinleyin. Çünkü bir hesap göstereceğim size. Öncelikle şirketin aslında temettü geçmişine baktığımızda Bloomberg çok güzel bir hani analiz hazırlamış, yani grafik hazırlamış. Özellikle 2009-2010 zamanından sonra biliyorsunuz zaten finansal kriz vardı. Düzenli temettü ödeyen bir şirket Ereğli ve temettü geri dönüşü, yani verimi en yüksek olan şirket bizim borsamızda ve yurt dışında bile bu verimleri bulamıyorsunuz arkadaşlar. Onu net biçimde söyleyeyim. Yani %8-10 civarı bir temettü veriminden bahsediyoruz. 2023 yılında temettü ödememe kararı aldı. Şimdi bu finansallara baktığımızda öncelikle arkadaşlar şirketler sürekli temettü ödeyecek diye bir şey yok. Şirketlerin esas olan finansal istikrardır. Yani lütfen sadece oturduğunuz koltuktan değil bir de şirketin yönetiminde olduğunu düşünün. Bir şirket gelecek yıllarını garanti altına almak için, faaliyetlerini istikrarlı biçimde sürdürebilmek için, finansal durumunu istikrarlı biçimde sürdürebilmek için Bilmek için doğru kararları, rasyonel kararları almaya çalışıyor. Lütfen sadece temettü verdi vermedi olarak bakmayın istiyorum. Şirketin bir genel görünümüne bakın. Öncelikle şirketin çeyrek satışları, yani son çeyrekte satışlar düşmüş, FAVÖK düşmüş, ciddi düşmüş. Bu aradaki esas farkın arkadaşlar özellikle sebebi şu tabloda gizli. Yani satışlar %87 civarında artarken ki bir enflasyon etkisi olduğunu düşünebilirsiniz. Aslında birim olarak çok fazla artış yok. Brüt kar aynı kalıyorsa bu şu demektir. Maliyetler çok ciddi artmış Ereğli'de. Bunun en temel sebebinin de şu olduğunu düşünüyorum. Ereğli'nin özellikle büyük şirketlerle yaptığı anlaşmalarda dolar bazında sonuçta sizin maliyetleriniz yükselebiliyor ama siz bunu fiyatlayamıyorsunuz. Uzun vadeli anlaşmalar yapıyorsunuz tedarik ettiğiniz şirketlerle. Dolayısıyla onlar zam yapmadığı zaman ama sizin maliyetleriniz yükseldiği zaman bazı şirketler, Ereğli bunlardan bir tanesi olmuş. Özellikle maliyeti mecburen kendi içerisinde ödemiş oluyor. Fiyat artışı yapamadığı için belki gelecek yıllarda bunu telafi edecektir. Bu birinci sebebi olduğunu düşünüyorum. Çünkü detaylara baktığınızda yani esas sebebi maliyetlerin çok artmasından dolayı olduğunu görüyorsunuz. Onun dışında adetlere baktığımızda, özellikle kapasite kullanım oranlarına baktığımızda bir düşüş var. Üretilen mamullere baktığımızda bir düşüş var. Yani beklediğimiz artış yok. Ama bunu zaten piyasa bekliyordu ve piyasa beklediği için Haziran'dan sonra biraz daha satışa geçti. İki tane şey anlatmıştım size. Borsada beklentiler aranır, gerçekler satılır da Ereğli'yi anlatmıştım ve Bloomberg Commodity Endeksi ile, yani ham madde fiyat endeksi ile kıyaslamıştım. Demir çelik fiyatı ile kıyaslamıştım. Dolayısıyla özellikle demir cevherindeki fiyatları takip etmemiz gerektiğini de bu videoda söylemiştim. Ve Ereğli'de zaten bu baskı ve bilançonun bu şekilde daralması bekleniyordu. Ancak Ereğli bunların üzerine geleceğini garantiye altına almak için bir de arkadaşlar yatırım kararı aldı. Dolayısıyla şirketimizin satışları daralırken bir de çok büyük bir yatırım kararı varken şirketin bu gibi durumlarda temettü dağıtmamasını ben son derece normal buluyorum. O yüzden benim için özellikle Ereğli'nin bugünü değil yarınlarının daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben temettü yatırımına bugün için değil arkadaşlar 5 sene sonrasını 5 senelik sabırla başladığımı düşünmeliyim. Çünkü şirket sizi mutlu etmek için yarın temettü verir. Bir sonraki sene zarar açıklarsa ve hisse fiyatları %50 düşerse siz bu sefer daha mutsuz olacaksınız. O yüzden lütfen özellikle temettü yatırımcıları sadece bugünü düşünmesinler. Bakın burada yıllık 200-250 milyon dolarlık bir kar artışından bahsediliyor.
%30'luk net kar artışına denk gelir. Sadece bu yatırımdan gelen artış. O yüzden lütfen bu yatırımın etkisini de ilerleyen yıllarda alınacağını göz önünde bulundurun. Şimdi basit bir hesap göstermek istiyorum. Tarihsel fiyat bilgilerinden çıktım. Bunlar düzeltilmemiş fiyatlardır. Yani temettü etkisi bu hesaplara girmemiştir. Son derece basit biçimde anlatacağım. Sizlere farklı biçimde arkadaşlar bu hesabı anlattım. Temettü hesaplarını anlattım. Yatırım 101 temettü şeklinde yazdığınızda bu videolara ulaşırsınız. Şimdi bu video özelinde sadece Ereğli üzerinden gideceğiz. Ama hep şu uyarıyı da yapıyorum. Bir temettü portföyünde arkadaşlar bence yani 8 civarında bir hisse bulunmalı. 8'in altında ya da 8'in çok üstünde, yani 8, 10, 6, 10 arası diyelim, ortalamasını bulalım. Hisse olmalı ki bu tarz durumlarda tek bir hisseye lütfen bağlamayın diye biz her zaman portföy öneriyoruz. Mutlaka bir portföy oluşturun diyoruz. Çünkü şirketler kar payı dağıtmama kararı alabilir ya da şirketlerin finansalları sizin beklediğiniz gibi gitmeyebilir. Bunun oluşmaması adına her zaman bir portföy oluşturmanız lazım. Şimdi Ereğli üzerinden çok basit bir hesap göstereceğim sizlere. 100 bin liralık bir sermaye ile 2018 yılında temettü yatırımına başladığınızı düşünelim. 100 bin liralık bir sermaye ile yatırıyorsunuz. Hisse fiyatı arkadaşlar düzeltilmemiş. Direkt 1 Ocak tarihindeki fiyatları, yani şunlar her yıl başındaki fiyatlar düzeltilmemiş. 100 bin liralık bir fiyattan bahsediyoruz. 100 bin liralık bir fiyatla aldığınız hisse sayısı arkadaşlar 9737 lot sayısı. Yani bu kadarlık lot almışsınız demektir. Bu lotla arkadaşlar aldığınız işte Nisan ayında temettü ödüyorsa 7.000 liralık toplam temettü almışsınız demektir. 7.000 lira arkadaşlar 100.000 liralık sermaye ile sermayenin geri dönüş oranı yaklaşık %7 civarına gelir. Yani sizin temettü verimi diye bakacağınız şey aslında sermaye geri dönüş oranında bakabilirsiniz. Ben ne kadar yatırdım, ne kadarlık temettü alıyorum gibi. Daha sonra hisse fiyatı artmış, düşmüş, çıkmış vesaire ama siz bu lotlarla arkadaşlar bir sonraki sene 10.000 liralık bir temettü almışsınız. Bir sonraki sene Covid çıkmış, tüm dünya kasıp kavrulmuş, temettü çok az dağıtma kararı almış ve 2000 liralık yani 1900 liralık bir temettü almışsınız. 2021 yılında şirket bir tık daha bunu telafi etmeye çalışmış. 15.000 liralık bir temettü almışsınız. 2022 yılında ise net aldığınız temettü miktarı 4 lira. Bu da yaklaşık size bu kadar lotla aslında 40.000 liralık temettü yatırıldığı anlamına geliyor.
Böyle baktığınızda arkadaşlar sermayenizin geri dönüş oranı dağıtılan temettüye bağlı olarak, yani siz 100 bin liralık sermaye 2018 yılında yatırıyorsunuz. 2022 yılında aldığınız 40 bin lira yaklaşık sermaye geri dönüşü olarak %40 demek. Yani bu şu demek, 5 yıl sabrederseniz yatırdığınız sermayenin yaklaşık %40'ını alıyorsunuz. Ancak bitmedi. Biz her zaman ne diyoruz? Bir temettü yatırımına başladığınızda 5 sene boyunca yapmanız gereken arkadaşlar davranış şu olmalı. Alınan temettülerle sürekli o hisseyi almalısınız, toplamalısınız. Dolayısıyla hani bu yatırılan temettülerle bu hisseleri şuradaki fiyatlardan aldığınızı varsayarsak çok basit hesap. Normalde bunların kümüle biçimde gitmesi lazım. Yani alınan temettünün de artması lazım ama basit hesap olması adına ben bu şekilde gösterdim. Ekstra bu kadar daha lot sayınız olmuş olacaktı 2022 yılında. Yani 2022 yılında arkadaşlar buradaki başlangıçta aldığınız lot miktarına artı olarak bu temettüleri hesabınızda harcamayıp Ereğli hissesi alsaydınız 2022 yılında 56 bin liralık temettü almış olacaktınız. Bu da 100 bin liralık sermaye ile %56'lık bir sermaye geri dönüş oranı demektir. Bunu kümüle olarak topladığınızda, yani tüm toplam temettüler şuradaki artı 56 bin arkadaşlar 91 bin lira ediyor. Yani siz 5 sene önce 100 bin lira yatırdığınızda yaklaşık 5 senede 2018'den 2022 yılına kadar 91 bin lira yatırdığınız sermayeyi sadece temettü olarak geri almışsınız ve buradaki arkadaşlar hisse fiyatınız da 100 bin lira kalmıyor. Çünkü hisse fiyatı da artıyor. Hisse fiyatı da 566 bin olmuş. Dolayısıyla temettü yatırımına başlayan arkadaşlar şu başlangıç sermayesini genellikle dolar kuruyla kıyaslayarak yanlış yapıyorlar. Çünkü dolar kuruyla kıyasladığımızda bile Ereğli çok hızlı büyüyen bir şirket olmamasına rağmen daha fazla kazandırmış. Bu özellikle alınan temettülerle o günkü dolar kuruyla 26 bin doların arkadaşlar alınabiliyormuş ve bugün kurla 528 bin TL ediyor. Yani o günkü dolar kuruyla aşağı yukarı kafa kafaya, Ereğli bir tık daha yüksek ama aldığınız temettü yaklaşık 5 sene önce yatırdığınız sermaye kadar. Hadi 2022 yani 4 sene diyebiliriz. Yani bu sene 2023 yılındayız ama temettü ödemediğini varsaysak bile burada arkadaşlar yatırımın çok büyük bir geri dönüşünden bahsediyoruz. Temettü yatırımına başladığınızda şunu lütfen unutmayın. Temettü yatırımı bir temettü bir pasif gelirdir. İlk 5 sene sabredeceksiniz. 5 sene boyunca her aldığınız temettüyü yatıracaksınız. Lot sayınız fazla olacak ve bu oran, şuradaki sermaye geri dönüş oranı 5 sene sonra inanılmaz oranlara gelecek. Size ekstra gelir yaratacak. Bu gelirle birçok şeyi yapabilirsiniz. Gerçekten temettü emekliliği mümkün. O yüzden Lütfen sadece bir şirketi bir yıl temettü ödemedi diye yerden yere vurmayın. Büyük resmi görün istiyorum. Ama bugün değil arkadaşlar, 5 sene sabretmeniz lazım. Bir kez daha başta söylediğim uyarıyı yapıyorum. Bu tarz durumlardan kaçınmak için yapmanız gereken birkaç farklı şirketten temettü portföyü oluşturmak, tek bir şirketten oluşturmamak, 5 sene 6 sene boyunca da sabretmek. Borsada arkadaşlar sabrı olmayan kimse maalesef para kazanamayacak. Bunu her defasında söylemeye devam ediyorum. O yüzden Ereğli ile ilgili bu tüm yaşananlar belki sizi olumsuz bir bakış açısına sokmuş olabilir ama lütfen şu hesabı unutmayın. 5 sene sonra da biz aynı hesabı YouTube kanalına buraya devam ediyor olursak muhtemelen 5 sene sonra da benzer bir geri dönüş oranı yakalayacağız. Bu şirket 4 senede 2 sene zaten Covid krizi çekmiş. 1 sene bu satışlar düşmüş. Önümüzdeki sene Amerika'daki resesyon fiyatlarının özellikle Çin tarafının daha fazla açılması, büyümelerin artması 2023 yılında tekrar büyüme senaryolarının, ülkelerin büyümesinin başlaması, demir cevheri fiyatlarının artması, ham madde fiyatlarının artması Ereğli gibi şirketler de muhtemelen daha güzel hareketleri doğuracaktır. 2024 yılından bahsediyorum. Bu Ereğli konusunu arkadaşlar bu hesapla kapamak istiyorum. Umarım net olmuştur diye düşünüyorum. İşdemir, İskenderun Demir Çelik'i anlatmayacağım. Zaten çok benzer bir durum orada da söz konusu. Gelelim Doğuş Otomotiv'e. Doğuş Otomotiv'de enteresan bulunan bir kararla gitti. Doğuş GYO'yu işte almaya çalıştı. Şimdi sebebine baktığımızda tabii ki herkes burada da yerden yere vurmuş. Ben de bu kararın özellikle temettü yatırımcılarını mutsuz ettiğini ve bir otomotiv şirketinin GYO'yu alıp alması konusundaki görüşlere katılıyorum. Buradaki hani reel dünyada belki İstanbul'da işte Ankara'da büyük şehirlerde yaşayanlar biliyordur. Buradaki bu binaların tamamı arkadaşlar GYO'ya kiralık olarak sonuçta ücret veriliyordu ve bunların Doğuş tarafına geçmesine karar verilmiş. McDonald's hikayesini burada anlatabiliriz ve şirket böyle bir karar görmüş. Şimdi SPK tarafında onaylanıp onaylanmaması konusu tartışılıyor ama temettü yatırımcılarını mutsuz eden bir şey. Çünkü şirketin işte 150 milyonluk euroluk bir borç şeyi var. Şirket bu sefer borca girince ne oluyor? Dağıtması gereken temettü miktarını azaltabiliyor. Yine de temettü dağıtma kararı vermesine rağmen işte bu tarz borçlu durumlar şirketlerin finansal rasyolarını etkiliyor. Dolayısıyla insanlar da yatırım yaptığında ne alaka diyor. Yani otomotiv şirketi gidiyor GYO tarafında yatırım yapıyor. Dolayısıyla burada bir sermaye transferi olduğu tarafında bir şikayet oluyor. Ben de sizlere katılıyorum. Yani bu olmayabilirdi ama sonuçta yönetim böyle bir karar vermiş. Peki bu tarz durumlardan nasıl korunuruz? Aslında cevap biraz önce söylediğim gibi. Bence almamız gereken tüm bu geçen haftada birkaç ders var. Birincisi, temettü yatırımında mutlaka bir portföyümüz olmalı. Bu portföy Bence bir 8 civarında bir hisseden olmalı. Artı eksi 2. İkincisi arkadaşlar, gerçekten burada hani Ereğli büyük şehir, büyük şirket, Doğuş Otomotiv büyük şirket ama herhalde Türkiye'de temettü yatırımı deyince ama her yatırım deyince Koç Holding şirketlerini ayrı bir yere koymak lazım. Geçen hafta bir video çektim, yaklaşan temettü ödemeleri. Türk Traktör, Tüpraş, Forta Tofaş 4 tane şirkette temettü ödedi. Yani orada şuna parantez açalım. Tüpraş'ın nasıl 2 sene Covid zamanı kötü gelen istikrarsız bir, yani petrol fiyatlarına bağlı temettü ödememe kararı vardı. Ereğli'nin de çok benzer bir durumda bu kararı vermesine saygı duymalıyız ama gerçekten Koç Holding şirketleri hem büyüyen şirketler, onların hepsi hem yatırım yapan şirketler hem de temettü veren şirketler, yatırımcısını koruyup aynı zamanda büyüyen şirketler. Dolayısıyla bir 8 civarı bir portföy oluşturuyorsunuz. Bence Koç Holding şirketleri özellikle burada paylaştığım listenin ilk sırasında olmalı. Geri kalan listenin ilk sırasındaki, yani ikinci sıradaki şirketleri de zaten biliyorsunuz temettü verimi yüksek şirketler, büyüyen şirketler ama farklı sektörlerde farklı şirketleri koymak lazım. Bunlarla ilgili çok fazla örneği de Yatırım 101 temettü şeklinde arattığınızda ulaşabilirsiniz. 4-5 farklı biçimde temettü portföyü sizlerle arkadaşlar paylaştım. Burada da zaten ekranın sağ tarafında çıkıyor. Umarım arkadaşlar temettü yatırımcılığında büyük resmi görmeniz için faydalı bir video olmuştur. Kanalı abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.